Herkese merhabalar, ben Draco. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Ethereum grafiği üzerinde duracağız. Çünkü Ethereum önemli bir desteğin şu an altına sarkmış durumda. Bu durumu inceleyeceğiz. Neler olabilir onlara bakacağız. Kısaca ilk önce bir kısaca Bitcoin özelinde bir konuşalım. Bitcoin için zaten buradaki 29.000 dolar bandını sürekli olarak konuşuyorduk. Son zamanlarda fiyat 30.000 dolar bandının üzerinde kalsa da bugün yaşanan düşüşlerle birlikte fiyat 29.000'e geriledi. Hatta şu an 29.000 doların da altında. Henüz işte buradaki destek bölgesi kırılmış diyemeyiz. Ancak fiyat burayı test etmeye devam ediyor. Halen net bir dönüş veyahut kırılım gelmedi. Ama Ethereum'da işler biraz daha farklı. Ethereum'da hatırlarsanız buradaki işte 1750-1800 dolar bandı diyebileceğimiz alanı sıkça konuşuyorduk ki bu alanın mesela alt bandını işte 1700, üst bandı da 1800 dolara yaklaşık olarak denk gelmekte. Büyük zaman diliminde, yani şu an günlük grafikteyiz. Burada fiyat için önemli bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Mesela geçtiğimiz yılın işte Mayıs ayında fiyat burayı birkaç kez test edip, yani burayı bir destek olarak test ettikten sonra çıkmıştı ve Mayıs ayından sonra bu yılın, yani 2022 yılının Mayıs ayında tekrardan bu bölgedeyiz. Fiyat son zamanlarda burayı birkaç defa test etmişti ancak şu anki durum biraz daha farklı. Şöyle tekrardan bir 6 saatlik grafiğe inelim. Fiyatın 1700 dolar seviyesinin de altına indiğini, yani buradaki en son dip bölgesinde tekrardan altına indiğini, bu desteğin artık altına sarktığını görmekteyiz ki bu da aslında nasıl desem bir nevi tehlike çanlarını çağırıyor. Şöyle bir durum var. Fiyat böyle önemli bir desteğin altına sarktığı için açıkçası şu an long işlem aramak çok net bir yapı görmedikçe bana göre, benim stratejime göre oldukça riskli olacak. Bana göre long işlem tekrardan arayabilmek için fiyatın en azından bu bölgenin içerisine, bu destek bölgesinin tekrardan içerisine veyahut üstüne çıkmasını bekleyeceğim ben. Bunun dışında uzun vadeli şu an için long pozisyonu, yani bu dediğim gerçekleşmediği takdirde orta ve uzun vadeli long pozisyonu düşünmeyeceğim. En fazla işte 15-30 dakikalık grafiklerde kısa vurkaç diyebileceğimiz işlemlerde long pozisyonu düşünebilirim. Peki günlük grafiğe gelelim tekrardan. Yani burası artık kırılırsa ne olur? İlk olarak şurada 1400 dolar bölgesinde bir desteği olduğunu görmekteyiz. İlk durağı burası olur diye tahmin ediyorum. Ancak umarım ki burası gerçekleşmez. Dediğim gibi fiyat işte en kısa sürede tekrardan bu bölgenin içerisine veyahut buranın üzerine çıkmadıkça şimdilik en azından orta ve uzun vadeli long işleme düşünmeyi biraz askıya alacağım gibi duruyor. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi akşamlar dilerim.